Dijital medya ve sosyal medya çok özgürce kullanılan bir alan değil. Bütün verilere baktığımızda bunu zaten görüyoruz. Zaten o alanda düşünce ve ifade özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü açısından, iletişim özgürlüğü açısından çok ciddi sıkıntılar var. Bakın, İfadeÖzgürlüğüDerneği tarafından hazırlanan 2019 EngelliWeb raporu var. Bu rapora baktığımız zaman şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Türkiye'de 2019 yılı sonu itibariyle 408.494 web sitesi ve alan adına erişim engellenmiş. 408.494. Bu kadar yüksek bir rakam var. Ve bu EngelliWeb çalışmasında 2007 yılından 2019 yılına kadar bir çalışma yapılmış ve şu tablo bunu gösteriyor. Engellenen web siteleri, haber siteleri sayılarını. Yani bakın 2007'den başlıyor, gittikçe yükseliyor. 2017, 2018'e bakın, son yıllara ve 2019'a bakın. İnanılmaz sayılarla karşı karşıyayız. Yani Türkiye'de web sitesi, dijital medya ve sosyal medya öyle özgürce kullanılamıyor. Zaten ciddi bir sansür girişimi şu tablodan da görüldüğü gibi ortadadır. Ama bu da yetmiyor. Bakın, Twitter'ın hazırladığı şeffaflık raporuna baktığımızda ve o rapordaki karşılaştırmalara baktığımızda, Japonya, Rusya ve Türkiye karşılaştırmasına baktığımızda yine Türkiye'nin durumunun ne kadar vahim olduğunu görüyoruz. Şuradaki ilk nokta Japonya'dır, ikinci bölüm Rusya'dır, üçüncü bölüm Türkiye'dir. Bakın Türkiye'deki verilerin hepsi, yani bunlar esas itibariyle mahkeme çıkarma kararları, hesap sayıları, çıkartılan hesaplar, çıkartılan tweetler vesaireyle ilgili verilerdir. İnanılmaz yüksektir Türkiye bu açıdan baktığımızda ve bu sadece Twitter'dır. Şimdi dolayısıyla Türkiye'deki veriler zaten bu alanın özgürce kullanılamadığını gösteriyor. Anayasa Mahkemesi'nin çalışmalarına bakalım. Anayasa Mahkemesi yaptığı çalışmalarda çok ağır işliyor. Onu söyleyerek başlayayım. Çok ağır. İnternet alanındaki çalışmaları Anayasa Mahkemesi'nin inanılmaz ağır gidiyor. 2,5 yılda Wikipedia kararını verdiler. Ama buna rağmen, ağır işlemesine rağmen 2019 içinde erişimin engellenmesi ile ilgili 17 farklı başvuruyu karara bağlamış Anayasa Mahkemesi ve bu başvurulardan 13 tanesinde ifade ve veya basın özgürlüğünün ihlaline karar vermiş. 17 başvurudan 13'ünde buna karar vermiş.
Şimdi durum vahim. Anayasa Mahkemesi'nin 17 kararda 13'te ifade ve basın özgürlüğü ihlali var demesi aslında tabloyu ortaya koyuyor. Şimdi peki Anayasa Mahkemesi bu kararları veriyor da sulh ceza mahkemeleri Anayasa Mahkemesi'nin bu kararlarına uygun mu davranıyor? Yok, hayır, davranmıyorlar. Baktığımızda sulh ceza mahkemelerinin aldığı kararlara 6200 karardan sadece 22 tanesinde ilk bakışta ihlal, yani Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uygulandığı görülüyor. 6200'de 22 tanesinde. Binde 11. Yani sulh ceza mahkemeleri Anayasa Mahkemesi'nde dinlemiyor. Dolayısıyla aslında yaşanan ortam çok açık ortada. Bu alanda öyle büyük bir özgürlük, büyük bir rahatlık yok.
EngelliWeb 2019 raporuna göre Türkiye'de 2019 sonu itibariyle 408.494 web sitesi, 130.000 URL adresi, 7.000 Twitter hesabı, 40.000 tweet, 10.000 YouTube videosu ve 6.200 Facebook içeriği erişime engelli.